Herkese merhabalar arkadaşlar. Selamünaleyküm. Videoya beğeni atar ve kanala abone olursanız sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bugün Efe ile beraber Duo girdim. O da çoğaldı ve tabii ki de nasıl arkadaşlar takımım ama mükemmel değil mi yahu? Valla. Çok belli değil mi böyle pent atacaklar falan. Vex'in olsun, Saber'ın olsun. Daha da Saber benden sonra Saber alıyor. Daha da ormana git diyor. Pardon, ormana gideceğim diyor. <laughs> Allah'ım, yüce Rabbim, neden, neden, neden? Neden bunlar benden, neden? Ya ben kaç gündür maç taşıyorum, fark etmediniz mi? Hem de böyle yani böyle gerçekten kendimi yırtarak kazandığım maçlar ya da kaybettiğim maçlar. Aha Franco. Yani dolaşım Saber ne yapacak? Altın koridorunda arkadaşlar, gördüğünüz üzere dağılımı.
飛ぶのは気持ちがいいね。
Yani mükemmelsin gerçekten. Sana hiçbir sözüm yok başka da. Dur bakayım. Hadi lan keselim. Hadi koçum. Ha ilk kan tamam. Valla genişten halat aldım, dardan halat aldım. Enteresan bir savaş oldu orada.
一緒にトレーニングし よう。
<laughs> Yeter ki keselim, değil mi? Güzel. De Khaled niye üst tarafa harbiden de gitti? Allah Allah. <laughs> Abicim <laughs> seçerek mi alıyorsunuz ya? Ya hocam gerçekten ben sıkıldım artık ama ha, bu şeyden, eşleşmeden.
トレーニ ングは面 白いわよ。
Yani bana hep kötü atmak zorunda değil bu oyun. Bu arada iyi maç atınca da arkadaşlar karşıya kötü atıyor. Onlar da video çekmiyorum. Benim de her elim bana kötü adam geliyor zannediyorsunuz ama çoğunda geliyor, evet. %90'ında geliyor.
テストが始ま るよ。
Şimdi üst tarafa doğru bir gidelim bakalım. TF var. Aha burada lan bugüne. Oğlum sen ne ayaksın lan? Işınlan var bunun hocam ya. Bu attı. Tüh, o kadar dengeli atamasaydı onu keserdik de dengeli attı birazcık. Ya buna pençemi atarım. Hiç vallahi uğraşamam. Şunları da keselim. Şimdi Mia'lara ADC öyle mi? Tamam, onu keseriz alt taraflardan. Gideriz az sonra. Şunu bir alalım da. Turtle da çıkıyor. Dolaşımsız oynayacağımı varsayıyorum ben. Adamın ne yaptığı gerçekten belli değil. Şunu şöyle yapalım. Güzel. Blue buff öncesi bayağı bize bir hediye sürpriz oldu. Bir tane 7 deniz çıkalım. Daha sonra da avcı darbesi çıkarız bu el. Blue buff alalım. Turtle'ı evet alabiliriz gelirseniz.
1位を 取るために頑張っているわけでは ないわ。
Eğer bak Saber arkadaşlar MVP değil de takımda ikinci olursa özür dileyeceğim mesaj atacağım ona. Lan içimden de gelmedi bunu demek ama tamam yapacağım. Videoda yapacağım. Kardeşim senden özür dilerim yazacağım. Sana orman salmadım. Sen iyi bir oyuncusun yazacağım. Söz lan size. Maç sonunda yazacağım. Eğer ikinci olursa bak. Üçüncü olursa yazmam. Evet, Saber öldü bile. Ne ikincisi. Şöyle bir Mia'ya vuralım. Belki toparlar da bize özür dilettirir. <laughs> Vallahi utanarak yazarım ama yapacak bir şey yok.
最強 の イ レクションにな ってみせるわ。
Evet. Yin geliyor. Yin'in buff'ı var. Buff'ını alacak o. Biz üst taraf oynayalım bence. Evet. Saber MVP'ye geliyor. Nerede bunlar? Yengeçte misiniz? Yok. Nerede lan bunlar?
私たちは全人類の信念を背負っている。
Yani kill'den ne olacak kardeşim? Saber da bu arada yengeç almaya çalışıyor. Cidden enteresan bir tip. Şu an minyonlar alıyor. Efe'yi geri düşürecek. Başka bir yaptığı yok.
ラ イトルトを守る のは 私たちの責務よ。
Efe'yi geri düşürecek. Şimdi alt tarafı geri düşürdü. Yeterince oradan gold alarak. Şimdi üstü geri düşürecek. Tamam, bunu kazasız biraz saldık. Şunu da alalım. Vexen çık. Vallahi o seni keser. Ya kardeşim aldı ve kesecek.
空のこっち側にもう一人
Mia öldü lan. Vex niye ölmedi daha? Ölmedi lan. Helal lan.
逃がさないわ。
Maalesef daha fazla vuracak şeyim kalmadı. Hadi kesin onu. Heh. <laughs> Kill aldı. Base. 2-0-2. Skorum biraz 2. Bu niye bana Fanny yazıyor? Ne oldu oğlum? Ben ne yapayım yani? Sen zaten yine aldı. Ben de yine daldım. Blue buff'ım yok ki.
自由にライ トルトを出られ る日が
Dalabileceğim şekilde daldım zaten. Şu an ben ciddi oynuyorum. Garantici oynayacağım bu el. Rahat maçlarda şovumuzu yaparız. Birazcık trollünü oynarız. Bir kişiye de odaklanırız ama şu anda ben kazanmak için elimden gelen her şeyi yapacağım.
この全てがただ の 悪夢だったらいいのに。
Garantici oynayacağım hep yani. Ya bunu birazcık yani çok alas attığım için alasım geldi Efe valla bir kill senin eksi bir killini bize yazdık. Sıkıntı oldu biraz ama olsun. Seni zaten geri düşürdü çünkü Saber, o yüzden sıkıntı oldu.
食らいなさい。外の世界に
Yakmaya ölür o ya. Tamam öldü de biz de öleceğiz. Aynen. Çünkü bütün hasarını yedik. Efe bayağı bir geri düşmüş. Evet, tam da düşündüğüm gibi Vex düştü. Efe 1-0-1 ama Gold'unu sömürdüğü için Saber şu an en geri Gold'da o. Maalesef hasar çıkartamayacak. O killini almasaydım keşke. Çok şu anda üzgünüm valla.
逃がさないわ。
Şunu atlayacağım hocam. Öldü o. Tamam. Franco'nun yanından en yapabildiğim olayı yapabildim. Saber de orman dönüyor orada işte beyefendi. Hocam bottan beter bence yani.
こ の中は
Bot olsa gerekeni yapar. Turtle aldılar.
こっそり
Zaten Turtle'da falan gözüm yok artık. Maçı kazanma çabasındayım. Middeler ama hiçbir şekilde el atamayacağım. Çünkü blue buff'ım direkt benim almam gerekiyor. Saber'ı kesmişler.
ライトルトの外は 危険だけど、私がみんなを守るわ。
Yine her zamanki gibi şunu keselim. 1-4 mü oldun? Evet. 0-2'de Vex var. Franco burada ama
人類最後の希望として諦める わけにはいかない。
çıkar gibi yapacağım. Şimdi şöyle yapalım. Tamam, güzel. Mia'dan da ulti. Tamam, iyi. Buradan hemen bir çık. Zorlamana gerek yoktu. Yani Mia Allah'tan ultisi yoktu. Yoksa Khaled'i keserlerdi sanırım. Ya ne yapıyorsun oğlum sen ya?
自由な世界 に向かって 出発よ。
Allah Allah. Yürü lan. Kaybol. Mal mıdır nedir diyeceğim de mal evet.
Bunun midi nerede bunların?
このすべてが、ただの悪夢だっ たらいいのに。
Üste gidelim.
逃がさないわ。
Neyse intikam aldık. Bu çık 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 şu taraftan. Huh, güzel.
もうすぐ 破 壊か。
Vallahi biz de ölüyoruz. Attım pençemi falan, kuleyi koruyalım. Saber hala ormanlarda geziyor boş boş. Avcı darbesi tamamsa zırt delme. Hocam midin açılması lazım da. Şu üst taraftaki TF'yi de kaybetmeleri istemem. Bu çocuk hala orman kesiyor.
一 緒にトレーニングしよう。
Oğlum sen harbiden malsın ya. Hadi aferin. Dal bakayım şunların uçsunu al Saber sen. Ben şu Mia'yı tutacağım. Yok olmaz. Yin geldi bir anda. Blue buff'ım yok. Ben Mia'yı keserim ama sonra enerjim kalmaz. Sonra da Yin beni keser.
私たち全 人類の信念を背負っている。
Saber düştü yine. Ultilerini almıştır umarım. Vex de düştü. İkili, ikili şey ya. İkili ya ne gerek ki değil mi hakarete başlar. İkili malama. Fanny gelsene oğlum. Sensin lan oğlum.
食らいなさい。
Tamam. Ölüyoruz. Yani bu kadar gold kastırırsanız normal. 3, 500. Dır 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 dır. Başka yazdığı yok ya. <laughs> Valla.
トルトを守るの は私た ちの責務よ。
Red buff'ım alacağım. Blue buff'ım yok. Arkadaşlar gerizekalı atıyor. Yapacak bir şey yok. İki tane şu anda gerizekalı var takımda ve ben kazanmaya çalışmak zorundayım. O yüzden uğraşacağım. Hala sadece kazanma yöntemlerine başvuracağım. Yine düşüyor işte gerizekalılar ama bu şekilde taşıyamam ki. Şimdi Franco'nun canı az da Kagura'ya ultimi kaydırmam gerek. Kagura benim hedef. Ya abi yine kaydıramadık. Yine adamın killini çaldık ya. <laughs> Oğlum Efe vallahi. Neyse Kagura'yı da kestik. Lan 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 lan. Bunu evet bunu da çaldım vallahi Efe'den. Ulan Efe var ya. Efe de kill alsa iyi olacak da. Adama gerçekten yanlışlıkla oldu bu arada. Harbiden yanlışlıkla oldu. Kaydırma şeklinde attım ama yine de nasıl olduysa Franco'ya gitti. Neyse zaten kazanacağımız varsa bir şekilde kazanırız. Sıkıntı değil o da. Şunu bir şöyle bir kes, tamam. Ultisi de varmış ha. Beni birazcık sanki antiye zorluyor artık dakikalar.
ライトルトの外は危険だけど、私がみん なを守る。
Çünkü tankımız yok yani. O yüzden kendimi de korumam gerekiyor ya. Şundan çıkacağım. Ondan çıkalım da Mia'dan da koruyalım kendimizi ekstrem. Bir tane de Ayaz yaparım sonra.
トレーニングは面 白いわ。
Çünkü dakika uzuyor. Hem Saber'dan hem Yin'den hem Mia'dan çok deli dehşet korur ikisi beni. Güzel üstü açıldı.
Ult is not ready. 人 類最 後の希 望として諦めるわけにはいかないのだ。
Yani mid zor şu an. O yüzden split atalım. Daha fazla zaten elden bir şey gelmez. Belki arkadaşlar mesela gerizekalı diyorum ya ben bu ikisine. Öyleler ama yani bana bazısı belki kızabilir hani niye hakaret ediyorsun, niye aşağılıyorsun ya da niye kendini üstün görerek bunu diyorsun diye de adam gerçekten gerizekalı hocam.
学 校の中凍っている。でも、こっ そり飛ぶだけ なら。
Vallahi gerizekalı bak. Yemin ederim gerizekalı ya. Bu adam gerçek hayatta da gerizekalı. Her türlü iddiaya girerim. Ha sana bak lan yuh halat atmadı.
外勝利。
Her türlü iddiaya giderim. Her. Vex ile Saber gerçekte de gerizekalı kardeşim. Yemin olsun bak. Ben buna adım kadar eminim. Bir tane normal zekalı yüksek de değil. Bu şekilde olamaz yani. Baksana laflara bak. Bu arada 3000 maçım yok. Daha fazla maçım var. Yanlış görmüşsün. Onu bile okuyamıyorsun ki daha.
1 位を取るために頑張っているわけではないわ。
Aynen öyle. Vasfı yok ki. Adam yani taşısa da şunları yazabilse ya. Biraz taşımayı da geç. Orta oyna da şunu yaz. Haksız gör beni. Birisi var şimdi. Mal abicim. Vallahi mal. <laughs> Bana mal atıyor oyun.
いつか自由にライトルト を出られる日 が来る。
Malı anlatır gibi anlat buna yine anlamaz. Pençe heh, güzel.
逃がさないわ。
Vurdum bir tane.
最 強の威力者になってみせるわ。
Yansıma tamam. Ayaz mecbur çıkacağız. 5. Sen bir taşıyorsun yazıyor. Sinirlenince ben yaz yazamıyorum ya. Bir de yan yazmaya alışık değilim. Hep dik mesaj açtığım için WhatsApp'tan veya oradan buradan.
空 のあっち側 にもう一人の私がいるのかな。食らいなさい。
Güzel kaç.
準備はできた？テストが始まるよ。
1-5 adam. 1-5 adam 12-3 adama şey yapıyor. Laf ya yetiştirmeye çalışıyor. <clears throat>
飛ぶのは気持ちが い
Lord var. Yine ölü. Ben Lord'a toplanın demeyeceğim çünkü Lord'a şu anda hasar verecek maalesef yok ya. Çok geç keseriz.
い。いつか自由にライトルトを出られる日が来る。
Bu kuleye yapıştım ama mecbur şu anda. Onları dağıtmam gerekiyor. Bizim iki salak dayanamadığı için. Heh,
逃がさない。
şöyle yaptım. Güzel. Hem intikam almış oldum. O beni kesti birkaç.
私たちは全人類の信念を背負っている。
Hocam bitirme ihtimali de base atarlar atıyorlar sanırım ya. Neyse. Neyse. Açacağımızı açtık çık.
外の世界にはきっ と面白 いものがいっぱい。
Lord. Bir tane ölüleri var. Bilmiyorum ya. Hiç alasım gelmiyor. Kaybedeceklerse de kaybetsinler valla.
自由な 世 界へ向かって出発よ。
Bak bu maçta saldığım maçlardan birisi. Yoksa orada Lord'a dalardım.
Kaybetsinler ya.
空のあっち側にもう一人の私がいるのかな。
Mistar ne yapıyor lan?
ライトル
Burayı yine itelim. <laughs> Aha Kagura arkada. Bir şey yapamam ya.
醜い破壊者め。
İteceğim çıkacağım. İteceğim çıkacağım. Ya Kagura zorluyor ama Lord'a da dalan yok. Kagura ne yapıyorsun lan? Sen bu sefer ölmeye hak ettin ya. Yakın uzak. Tamam. Geldi yine.
準備はできた？
Bu adam cidden bize kafayı taktı.
デートが始 まるよ。
Normal. Başımda umarım kimse toplanmamıştır ya. Kestiler onu, kestiler. İyi lan, bizimkiler gelmiş. <laughs> Lord. Dal Lord'a dal.
飛ぶのは気持ちがいいね。
Dal hadi madem dal. Bir şey yaptık bari. Hemen alalım. Gel. Helal.
Gather up the Lord!
Bunu almamız lazım. Kesin ve şart. Ben oyuna eğlenmeye giriyorum ama ben geriliyorum ya. Vallahi adamla mod bırakmıyorlar. Cidden mod bırakmıyorlar ya. Hocam biraz modlu girdim. Modumu yine sıfıra düşürdüler çünkü Vex ve Saber yanımda değil. Uzaktan olunca gerçekten modum düşüyor, geriliyorum.
この全てがただ の悪夢だ ったらいいのに。
Yanımda olsalar modum düşmez. Çünkü ben yükseltirim kendi modumu yanımda olsalar. Üst iteceğim. Ya da üst itmeyeceğim. Şöyle gidelim TF'ye.
人類最後の希望として。
Dur, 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 dur. Hadi be, çok iyi dojladı lan adam. Vallahi çok iyi ışınlandı. Franco geliyordu, çok acele etmem lazımdı. Hiç zorlayamam daha fazla. Blue'lar var.
最強 の勇者になってみせるわ。
Sinek Bey. Gerçekten sinek vızıltısı gibi. Tam nickine uygun bir karakter. Bunu bana vermezler. Oo, dur, satış olabilir. Satış olabilir. Şöyle yap.
逃がさないわ。
Şöyle yap. Tamam. İki ölüleri var. Ama bitiremeyeceğiz. Üstü götürelim.
Your team destroyed a turret.
Tamam, çok güzel. 3 ölü. Bunun ultisi var ve arkasında Mia var. Taradığı anda biteriz.
Vallahi çok kararsız kaldım da dalamam hocam ya. Franco gibi tanklar var.
ライラ、一緒にトレーニングしよう。
Neyse şunu alalım. Çık çık, hiç zorlamaya gerek yok. Taraftan minyon itelim. <laughs> İtip duruyoruz sadece sol sağ sol sağ. Bir şey yaradığı yok. Ama tek çözüm bu şu an.
ライトルトを守る のは私たちの 責務よ。
İnanın ki yani rakip yaklaşmasın diye. Vallahi umutsuzluk. Daha kolay teklemem lazım. Ölecekler. Ölecekler işte satış yeri. Hayırlı olsun. Mia'yı deneyeceğim. Kaç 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 kaç. Ha. Zaten satış yeri. Zaten tutamazdım arkadaşlar. Öleceklerdi. Son bir deneme hakkım vardı. Onu da denedim. O da iyi taradı maşallah. Bitti maç ya. Çok şey değil. Mühim değil. Vallahi bitsin. Boş ver boş ver. Bitsin. Vallahi mod mod kalmadı bende. Sıfır. Kule altı da alıyor adamlar. Baksana ne gold kasmışlar. <laughs> Yetişemez yetişemez. Tamam. Bitsin. Bitsin bitsin. Daha iyi. Bu maçın hayırlısı buydu. Her maç son olduğu gibi sadece seçiyoruz. Sadece şikayet ediyoruz ama bir şey olacağından değil işte. Kendinize bakın. Allah'a emanet siz. Bay bay arkadaşlar.